Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Sıradan bir bilginin bile günlük yaşamımızda bizi nasıl etkilediğini biliyoruz. Her birimizde bireysel yaşam deneyimleriyle kazandığımız ya da toplumun yaşattığı anonim kültürden edindiğimiz bilgilerin etkisi var. Her birimiz az ya da çok batıl inançlar edinmişiz. Bilim, teknolojiye de egemenliği nedeniyle büyük ölçüde etkiler bizi. Manevi inançların ise birey ve toplum üzerindeki etkisi yadsınamaz. Parçamıza baktığımızda daha çok tümden gelim yöntemiyle oluştuğunu görmekteyiz. İlk başta genel bir yargı var. Sıradan bir bilginin bile günlük yaşamımızda bizi etkilemesinden bahsedip sonrasında sırayla bilgi çeşitlerinden, bilginin nasıl kazanıldığından ve bizi nasıl etkilediğinden bahsediyor. Anonim kültürle, batıl inançlarla, bilimle, manevi inançlarla şeklinde. Seçeneklere baktığımızda batıl inançlar derken özel bir yargı, anonim bilgiler özel, manevi inançlar özel, teknoloji özel. Fakat her tür bilginin insan hayatında ayrı bir yeri vardır derken daha genel bir yargıya sahiptir. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir.